Sevgili öğrenciler merhaba. İkinci dönem ikinci yazılı beşinci sınıf İngilizce dersi soru örnekleri çözümleri videosuna hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Read the invitation card and complete the visual. Davetiyeyi okumamız ve görseli doldurmamız istenmiş. Davetiyeyi okuyalım. Hi friends, I'm having a slumber party at my house next Saturday and it starts at eight o'clock in the evening. Join us to play funny games, listen to music and dance. Don't forget to bring your pajamas. Love, Alia. Burada Alia gelecek cumartesi evinde bir pijama partisi vereceğini ve partinin akşam sekizde başlayacağını belirtmiş. Eğlenceli oyunlar oynanacağını, müzik dinleneceğini ve dans edileceğini eklemiş. Tabloya bakalım. İlk kısımda the type of the party ile partinin türü istenmiş. Pijama partisi olduğu için slumber party yazabiliriz. Day ile partinin günü istenmiş. Cumartesi olduğu için on Saturday yazabiliriz. Place ile partinin yeri sorulmuş. Alya'nın evinde olacağı için at Alia's house yazabiliriz. Time ile partinin saati sorulmuş. Akşam sekizde olduğu için at eight o'clock in the evening yazabiliriz. Activities ile partideki etkinlikler sorulmuş. Davetiyedeki son cümleye göre de burayı playing funny games, listening to music and dancing şeklinde doldurabiliriz. İkinci soruyla devam edelim. Read the cards and write down the correct sports. Kartları okumamız ve doğru spor ismini yazmamız istenmiş. A'da you need a racket, a ball and a net. Two people play it cümlesinde bir rakete, topa ve fileye ihtiyacımız olan iki kişinin oynadığı bir spordan bahsedilmiş. Verilen bilgilere göre bunun tenis olduğunu anlıyoruz. Tenis yazabiliriz. B'de you need a pair of gloves, a scarf, a woolen hat and a pair of skates. It is a winter sport cümlesinde bir çift eldiven, bir atkı, yün bir bere ve bir çift patene ihtiyaç duyduğumuz bir kış sporu sorulmuş. Bu spor buz pateni olmalıdır. Ice skating yazabiliriz. C'de you need a bicycle and a helmet. You can do this sport in nature ile bisikletin ve kaskın gerekli olduğu doğada yapılabilen bir spor istenmiş. Bu spor bisiklet sürme olacağı için buraya da cycling yazabiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. There are some mistakes in the sentences below. Read the conversation, correct the mistakes in the sentences and rewrite them. Aşağıdaki cümlelerde hatalar olduğu belirtilmiş. Diyaloğu okuyarak bu hataları düzeltip tekrar yazmamız istenmiş. Diyaloğu okuyalım. Sarah, there are a lot of animals in this shelter.
Look, my brother Tony is giving the dogs food and water. Amy, they look so happy. Sarah, do you see the cats? They're sleeping. Amy, yeah, my sister Pam is there. She's painting their house. Sarah, oh look, that rabbit is eating some food. Amy, it's so cute. I see Missus Tessie Hill, the vet at the shelter. She is examining the other rabbits. Sarah, let's do something for the animals. What about cleaning the cages together? Amy, why not? That's a good idea. Diyalogda bir hayvan barınağına giden Sarah ve Amy o sırada etrafta gördüklerinden bahsetmişler. A'da Amy is feeding the dogs ile Amy köpekleri besliyor denmiş. Ancak diyalogda köpekleri yemek ve su verenin Tony olduğunu görüyoruz. Bunun için bu cümleyi Tony is feeding the dogs olarak düzeltebiliriz. B'de the cats are playing with balls ile kedilerin toplarla oynadığı ifade edilmiş. Ancak diyalogda ilgili cümlede kedileri görüyor musun? Uyuyorlar dendiği için bu cümleyi the cats are sleeping olarak düzeltebiliriz. C'de Pam is brushing some animals ile Pam'in bazı hayvanların tüylerini taradığı ifade edilmiş. Ancak diyalogda kedilerden bahsedilirken Pam'in onların evini boyadığı söylendiği için bu cümleyi de Pam is painting the cat's house olarak düzeltebiliriz. D'de Missus Tessie Hill is the manager of the shelter ile Bayan Tassie Hill'in barınağın yöneticisi olduğu ifade edilmiş. Ancak buradaki cümlede Bayan Tassie Hill'in barınağın veterineri olduğunu anlıyoruz. Bu cümleyi de Missus Tassie Hill is the vet at the shelter olarak düzeltebiliriz. E'de Sarah wants to walk the dogs with Amy ile Sarah'nın Amy ile birlikte köpekleri yürütmek istediği ifade edilmiş. Ancak diyalogdaki son kısımdaki konuşmalarında birlikte kafesleri temizlemek üzere anlaştıklarını görüyoruz. Bu cümleyi de Sarah wants to clean the cages with Amy şeklinde düzeltebiliriz. Sevgili öğrenciler, soru çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.